Kitap okuma serüvenimiz ilkokulda Nefise Hoca'nın bugün ne okudunuz çocuklar diye sorduğunda herkes okuduğu gazeteden, okuduğu şiirlerden bir şeyler söylerdi. Kitap okuma zevki bu sayede bizde gelişmeye başladı. Birden 4'e kadar Albayrak'la 4 ile 5'i İngilap İlkokulu'nda okumuştum. Nefise Kavaklı'nın sayesinde kitap okuma zevkimiz gelişti. Daha sonra işte şiire merak sardım. Evimde de küçük bir kitaplığım vardı. Günden geçtikçe elime yeni kitaplar aldım, okudum, unuttum. Ama en çok hayran kaldığım Küçük Prens'in Gençlerle Baş Başa benim başyapıt kitaplarımdır. Herkese de bunları tavsiye ederim. Özellikle gençleri okuyan öğrencilerden gelip bana teşekkür edenler oldu. Gençlerle baş başa da çalışmanın gün ve saati yoktur. Bil ki her zaman en mükemmel yer ve zamanıdır diye öğrencilere özellikle tavsiye ediyor. Yani sahaf dükkanı dünyanın en güzide edebiyatçıların toplandığı, düşünen adamların, kalite insanların konuştuğu, buluştuğu, sohbet ettiği mekanlardır. Sahaf dükkanlarını özellikle gençlerin sık sık ziyaret etmelerini tavsiye ederim. 96'dan 2000 yıllarına kadar iyiydi. Ondan sonra Milli Eğitim 100 kitap önerdikten sonra kitaplarda belli kitaplara yönelme oldu. Bir de popüler kültür kitaplar var. Böyle işte gül kokusu kitaplar, efendim kadın kokusu kitaplar. Bunlar dünya klasiklerini ve Türk klasiklerini tutmaz. Yalnız gençlere tavsiyem devamlı bir seri değil de mesela Alman klasiklerinden 2 kitap, Rus klasiklerinden 2 kitap, Fransız klasiklerinden 2-3 kitap. Yani 2-3 kitapla sınırlı kalmayacaklar. Daha fazlalarını okumak istiyorum da. Yani sadece Fransız klasikleri okurlarsa Fransız hayranı, Alman klasikleri okurlarsa Alman hayranı olurlar. Ben demek istediğim hepsinden eşit miktarda ölçülü olarak okumalarını tavsiye ediyorum. Türk klasiklerinden de Milli Eğitim'in önerdiği 100 kitapla kalmasınlar. O kitapların dışına çıkarak değişik kitaplar okusunlar. Yeni yazarları takip etsinler. Sunay Akın'ın kitaplarını, Dursun Gürlek'in kitaplarını özellikle okumalarını tavsiye ediyorum. Sunay Akın şiir diliyle anlatıyor. Yazıları çok mükemmel. Gençlere okuma zevkini de alıştırır.
Kitap bana göre bir ihtiyaç. Şimdi insan beynini doldurmayan insanın bir başkası hem beynini dolduruyor hem kesesini kullanıyor. Şimdi şöyle diyeyim, akılsız bir insan vaktini değerlendiremiyor. Vaktini değerlendiremediği için de boşa şey yapıyor. İnsanın okuması lazım. Okumak bir ihtiyaçtan doğuyor. Bilgisini geliştirmesi lazım. İki günü aynı olmaması lazım insanın. Efendimizin buyurduğu gibi iki günü eşit olan insan zarardadır. Çocuklara kitap sevgisini aşılamak için her çocuğun kendi branşına göre, mesela sporu seven çocuklara spor kitapları, macerayı sevenlere macera kitapları, tarihi seven kitaplara da tarihi kitaplar tavsiye ederek okutmalı. Çocuklara okumaktan ziyade iki arkadaş konuşurken üçüncü olarak şu kitabı okudum şöyle güzel falan, çocuklarda bir merak uyandırmalarını tavsiye ediyorum. Merak uyandırdıktan sonra çocuklar zaten o merakı gidermek için kitapları okurlar. Zorla kitap okutulur da faydası olmaz. Şimdi mesela bazı hakimler ceza olarak kitap okutuyor. Aslında bu ceza değil de onlara bir lütuf gibi. Ama bunu tabii o adam cezayı, kitap okumayan insan onu ceza olarak kabul edebilir. Hakim ona aslında bir lütuf ihsan ediyor. Bu çok fevkalade bir şey. Benim çok hoşuma gidiyor. Boş duramıyorum. Çalışmayı seviyorum. Yani bir şeyler yapmak zorundaydım. En iyi nasıl yapabilirim, nasıl faydalı olabilirim, sevdiğim bir işi yapayım diye düşünürken bunu buldum. Yani Çorum'da da o zaman pek yapan yoktu. Aşağı yukarı 18 seneye yakın yaptım. Ya işte yalnız bir arada hastalandım, bir ara kapattım kısa bir dönem. Diyabet hastasıydım. İstanbul'da ameliyat oldum. Ameliyat olduğumda midemden küçültme yaptılar. İşte biraz zorluk çektim. Kitapları okuyorum, cilt yapıyorum. Arkadaşlarım geliyor. Bazen çay demliyoruz, sohbet ediyoruz. Hocalar geliyor. Bir de ben mesela devamlı gazetelerden yeni çıkan kitapları takip ediyorum. Mesela yeni gazetede takip ettiğim rahmetli Abdullah Ercan talebeliğinde Ankara'da okurken Ulus'taki Kürdün Meyhanesi'ni anlatmıştı. Cumhuriyet Kitap Eki'nde Kürdün Meyhanesi'nin çıktığını Can Yayınlarından gördüm. İlk defa Çorum'a o kitabı kimse istemeden ben getirdim. Kürdün Meyhanesi'ni sattım. Kürdün Meyhanesi'nde edebiyatçılarının başından geçen ilginç, çok güzel anıları anlatıyor. O kitabı da herkese okuma, edebiyat severlere özellikle tavsiye ederim. Kürdün Meyhanesi, Fahir Aksoy. Mücellitliği sanat okulunda kitap ciltleyerek öğrenmiştik. Daha sonra kendi kitaplarımı boş kaldıkça Hurdaya gitmemesi için tamir etmeye başladım. Kitap ciltlemeyi de seviyorum. Kitap ciltlemek çıplak bir insanı giydirmiş gibi oluyor. Normal kitabın ömrü uzamış oluyor. O bakımdan kitap ciltlemeyi, özellikle Kur'an ciltlemeyi çok seviyorum. Şimdiki gençlere ölçülü olarak televizyona ve internete girmelerini, kitap okumalarını daha fazla tavsiye ederim. Yani bak, internete girsinler, internetten PDF'sini indirip okuyabilirler. Amenna, kabul ediyorum ama internete çok bağlanmasınlar. İnternetteki bazı eksik veya yanlış bilgilerden de istifade edebilirler. Kitap en güzel arkadaş. Geceleyin birinin kapısını çalsanız sizi buyur eder, belki etmeyebilir. Ama elinize sevdiğiniz bir kitabı alsanız her zaman size gülümser. Yani kitap bulunmaz bir dost, dünyaya açılan bir pencere, samimi, iyi bir arkadaş. Kitap insanı aldatmaz ama arkadaş aldatabilir, terk edebilir. Yalnız herkes kendi okuyacağı kitabı kendi kafasına göre seçmeli. İyi kitap, iyi dost gibi yarı yolda bırakmaz. Gençlere kitap okumalarını özellikle çok tavsiye ediyorum. Bizim milletimiz kitap okumada Avrupa'ya ve Asya ülkelerine nazaran çok geride. Bir İngiliz ömür boyu 5000'e yakın kitap okuyor. Bizde bir Türk sadece ehliyet alırken bir ehliyet kitabı, askerin ders kitabı, bir de Kur'an-ı Kerim'imizin elif cüzünü, ondan sonra da mübarek kitabımızı bir iki defa okuyoruz. Ama bunu devamlı okumak lazım. Bütün okumalar o tek kitaba gider ama onlardan da feyiz almak lazım. Kitabı her insan okuyamaz. O kitap okuma zevki bir alışkanlık haline geliyor. Aileden kaynaklanıyor, çevreden kaynaklanıyor. Gazeteyi de okumak lazım, kitabı da okumak lazım.